Cihan, bana bak bana. Onlara dokunma, elin kırmızı oluyor. Bana bak. Bir ses geliyor, duyuyor musun? Nereden geliyor bu ses?
Bilmiyorum.
Gel biraz ilerleyelim. Bir ses geliyor bak. Sesi bulalım, bir yerden bir ses geliyor. Cihan.
Hayır, o kırmızı top.
Neyse, sen de sesi duyuyor musun? Cihan'la ben bir ses duyduk.
Sanki bir ses geliyor.
Şuradan yukarılardan bir ses geliyor.
Evet, oradan bir ses geliyor.
Hadi şu sesi bulalım.
Gidelim.
Nereden geliyormuş bu ses?
Ters değil.
Ya ne yap?
Yaz aylarında.
Ne yazıyor burada tabelada?
Babamın taraftan yakala.
Yarasa yuvaları diyor. İleride yarasa yuvaları varmış.
Yüksek sesle konuşmayalım diyor.
O zaman sessiz olun.
Dırın dırın.
Yarasalar saldırmasın. Bu orman çok tehlikeliye benziyor. Yarasa yuvaları yok.
Şuraya baksana.
Bir sesler geliyor. Yarasa da varmış. Cihan, yarasa da varmış bu ormanda, biliyor musun? Çok tehlikeli.
Gel gel gel.
Gel yarış yapalım mı? Gel bakayım komiserim. Lan!
Rümeysa, duyuyor musun? Gittikçe sese yaklaşıyoruz. Farkında mısın?
Sanki ses bizi takip ediyor.
Tamam.
Değil mi?
Tamam tamam.
Nereden geliyor acaba?
Islak mendilin var mı?
Tamam. Python.
Islak mendilim var. Gel anneciğim. Gel, sese yaklaşıyoruz. Dikkat et.
Ne
Hadi gel.
Aa, dalları örümcek sandım,
Ha bir şimdi.
Hangi dallacı?
baksana. Abim gelsin.
Evet. Bak ses şuradan mı geliyor sanki?
Aa bir şey yaptım.
Evet.
Ha.
Yoksa yok, öbür taraftan mı geliyor?
Bilmem. İlerlemeye devam edelim. Ay, bana ver lan.
Alo.
Abla. Şurada sanki bir şey var.
Tamam sen kararına girer. Hadi.
Ne var?
O ne? Sürüyor ya.
Evet. Oradan mı ses geliyor? Cihan, Rümeysa. Orada kaplan mı var?
Tamam tamam.
Gel.
O aslan mı yoksa?
Aslanın kafasına benziyor. Cihan, gördün mü?
Orada bir ağaç devirmiş.
Merhaba.
Evet, ağaçları da devirmişler.
Tartalım.
Çok korkunç.
O ağaç acaba kim devirmiş yoksa kocaman bir ayı mı?
Tamam abi.
Ayılar yapmıştır.
Bal kovanını alacağım diye ayılar devirmiştir.
Ya burada ayı ne arasın anne?
Nereden biliyorsun? Anne anne, orada aslan var.
Nerede?
Orada.
Gerçekten mi?
He.
Hadi kaçalım. Kaçın, uzaklaşın. Dedim ben size bu orman çok tehlikeli diye. Kaçın kaçın. Kaçın hadi.
Ben aslan gelene kadar tas atacağım.
Neyse.
Biz taş atarken böyle bir göl çıktı ortaya, bakın.
Evet, kocaman bir göl varmış.
Kimse de yok. Gölün içinde ağaçlar da var.
Ne kadar değişik bir yermiş burası.
Ne kadar
Ama sesi bulamadık hala.
Gölün içine taş atalım mı? Hadi taş atalım.
Hadi taş at bakayım göle.
Hiç sektiremiyoruz. Acaba denesek olur mu? Hadi deneyelim.
Dene bakalım.
Neden olmuyor? Demek ki çok sert atacağım.
Evet Cihan, git şurada dur, senin fotoğrafını çek.
Hadi bakalım, atıyorum.
Bak ses buradan geliyor herhalde bak. Şuradan geliyor. Bu cadının evi mi yoksa? Gel. Biraz yaklaşalım bakalım. Gel.
Ben gitmem.
Gel korkma, gel, ben yanındayım. Sesi bulmamız lazım.
Altında taşlar mı?
Evet.
Aa bakın ses geliyor. Burası cadı evi.
Ama bak kapısı da yarım açık, görüyor musunuz?
Ay.
Ay evet, cadının evi burası cadı evi herhalde.
Ay ses geliyor, kaçın.
Gel hadi. Hadi kaçalım, uzaklaşalım. Ses buradan geliyormuş Cihan, gördün mü?